Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın güncel sürümünü indireceğiz. Bir güncelleme geldi biliyorsunuz, 2021 3.5S diye. Açıklama kısmında linkini veriyorum arkadaşlar. Linke tıklayarak indirebilirsiniz. Linke tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Geri sayım yapıyor. Geri sayımdan sonra dosyayı indir butonuna tıklayarak yazılımı masa üstüne indirebilirsiniz. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Bu şekilde bir kurulum dosyası gelecek. Çift tıklayarak açıyoruz. Türkçeyi seçiyoruz. Otomatik zaten seçili gelecektir. İleri diyoruz. Bir kez daha ileri diyoruz. C oyunlar klasörü Among Us diye bir klasör açılacak. Oraya yüklüyor. İsterseniz değiştirebilirsiniz yerine. İleri diyoruz ve kurulum başlıyor. Kısa sürüyor kurulumu. Fazla bir zaman almayacak. İleri ve bitti diyoruz. Gördüğünüz gibi masa üstüne bir kısa yol oluşturdu. Buna çift tıklıyoruz. Ben de böyle küçük çıkacak. Sizde büyük açılır. Ben kendim yaptım sayfayı böyle. Görmüş olduğunuz gibi 3.5S sürümü yüklenmiş oldu. Sizde ilk açılışta yaş bilginizi girmenizi isteyecek. Doğum tarihinizi. Onu yazdıktan sonra oyun açılacaktır. Şöyle hemen bir oda kurayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her şey tekrardan açık. Hiçbir sıkıntı yok. Full. Evet arkadaşlar. Açıklama kısmına bir de mobil sürümünü de bıraktım. İsteyenler cep telefonu Android olanlar indirip oynayabilirler. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.